Evet arkadaşlar, şimdi nereye gidiyoruz? Dalyan'a. Kamp videomuz başlıyor. Şimdi arabaya yerleştirdik. Arka taraf dolu, ön taraf dolu.
Walking down the street on a summer day, feel the breeze, the warmth and the sun's ray.
Oğlanı bir oturalım Asilere. Evet, kemerlerimizi bağlıyoruz.
Thinking about you, my heart starts to sway.
Getir bakalım. Al memeyi. Al bunu. Gel. Onu da.
Indie pop melodies in the air with a romantic touch, feeling so rare. Your voice magnetic, pulling me near.
Ayaklarını çek bakalım.
Retro electric guitar plays its tune.
Haydi. Gidelim. Evet. Şöyle bindik. Eşyalarımız burada. Hazır mıyız? Kampa. Hadi bakalım. Evet, yola çıkalım. Haydi bismillah.
Sen ne için kullanıyorsun?
Ne? Merhaba.
Merhaba.
Nereye gidiyoruz? Kampa. Al tut sen. Tut, tut. Hayır tut.
Sen aldın mı alacağını?
Hı hı.
Evet. Kamerayı verdik.
Sen almadın mı? Hı hı.
Aferin.
İstemiyorsun.
Sen al, ben kasaya gidip geleceğim.
Kamera sahibine gitti.
Ver.
Sen al bir kasaya gidip, al bir kasaya gidip.
Evet. Mekan online. <clears throat> Kamp başlıyor.
Şöyle hayat. Dur şuradan geçeyim, arabalar çizilmesin.
Emekli kampı.
Aynen. Huzur evindeyiz.
Huzur evi. <laughs> Emekli kampı. Evet, eşyaları taşıyalım. Birazdan kalacağımız yeri de göstereceğim. Evet babam. Kalacağımız yer burası. Ne oldu oğlum? Her yerini sinek yemiş senin ya. Eşek herif ya. Evet. Şöyle. Tamam, alacağım seni, bekle sakın. Ne var orada? Karın mı? Karın. Karın. Karınca. Karınca. Tamam mısın? Müdür hadi. Mangala başlayalım. Usta ellerinle.
Ay bu halimle çekme.
Usta sensin oğlum, ben değilim.
Usta benim, evet. Orada da devam edeceğiz, tamam mı?
Ben Asile'nin teyzesiyim, erkek diyorum.
Ne yapıyorsun ya? Evet. Hadi git. Evet. Evet. Ne oğlum bu? Hayır. Yanaşma. Yanaşma. Çok yanaşma. Çok yanaşma. Evet. Ellemesin değil mi? Yavaş.
Yani yakın zaten. Biz güzergahı buradan başladık.
Tamam mı çırak?
Çırakmış.
Çırak devam et. Ama senin kıçını çekiyor.
Sıkıntı yok.
Severlerse sorarlar değil mi? Sorarlar o kimindi diye.
Sevmeyen ölsün.
He?
Sevmeyen ölsün diyor.
O kimin götüydü der.
Vallahi bu kadınların etle derdi nedir abi ya? Evet. <laughs> Bilmiyorlar abi. Et yemeyi bilmiyorlar vallahi.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Türkiye'de genel bilinmiyor zaten.
Bak bir şey söylüyorum hemen sana.
Ha.
Nokta koyacağım. Bunları diyor. Allah diyor kaş vermiş diyor yaptırmış. Burun vermiş yaptırmış.
Aynen. Doğru.
Dudak vermiş yaptırmış. Allah memnun edememiş ki biz nasıl edelim?
Aynen.
Anladın mı?
Çok güzel.
O yüzden
Bizim de gelip Evet.
ha, Allah memnun edememiş. Biz nasıl edeceğiz?
İkisini aynı anda pişireceğim. Birini sonra pişireceğim.
Çocuğa yok soğusun. Evet. Soğanlar da oldu.
Şu soğanları da şunun içine at sonra işim bitince.
Öyle yapacağım. Sen şunu al. Yakın çekim. Çok uzak değil. Evet. Şunu antrikotlar da hazır. Seninki en altta mıydı bunun?
Hı hı. Benimkini en son yaparız.
Ha?
En son benimkini yaparız.
Ha tamam. O zaman şuraya sığdığı kadar atayım ben. Şöyle. Yapıştırıyorum. Bunları tuzladık mı?
Yapıştır. Yok.
Sonra mı?
Gerek yok abi.
İki tane atıyorum o zaman buraya.
Evet evet at.
Bu soğanları almamız lazım bu arada.
Tamam al dedim ya.
Yandı bana. Tuz lazım bize.
Ya yanarsın. Şey yapsana Kadir.
Heh.
Onları şuranın üstüne at hemen. Bak. Heh. O şeyi bir alevi bir dursun. Heh. Tamam süper. Elleme hiç. Vurma şu an. Heh. Şimdi alabilirsin istersen oraya koy. Ya da onların yerini değiştir. Öteki büyükleri oraya al istersen.
Bir dakika hallet.
Bunlar çok yağlı olduğu için anladın mı?
Halledersin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Yani tabii tabii.
Bir tur döndürüyorum. Ha?
Çevir ya artık. Ne yapalım?
Aynen bir tur döndürüyorum.
Onda fazla yağ yok zaten. Benlik olmuş. Sulu sulu.
Evet.
Az pişmiş. Harika olmuş.
İyi. Evet. Harika.
Koyuyorum.
Görüyor musunuz?
Yani çocuğun şeyini de birkaç koy kanki.
Gel. Ne acayip böcekler, sinekler var lan burada.
İşte bu geldiydi o zaman. Bu gelmişti tam bana.
Baksana şunun büyüklüğüne.
Elle bakayım. Uçsun.
Bak büyüklüğüne bak şunun.
Uçsun elle. Elle elle.
Gitmiyor da abi.
Ha bak. Gel bak işte. İşte.
Bak tam buradalar bak.
Onlar nasıl çıkıyorlar?
Ha ne oğlum o? Var ya yandım ha, çok kötü yandım.
O karette olmasın abi.
Nereydi bura? Mavi kükürt.
O karette olmasın.
Bu da koparır.
Mavi kaplıca diye geçiyor.
Bunlar çeneleri çok kuvvetli.
Dalyan Ortaca'da.
Bak iki kişiler.
İki kişiler.
Ben girmekten vazgeçiyorum o zaman.
<laughs> İki kişiler mi?
Biz buralarda hep onlar. Orada yok.
Gel.
İnsandan kaçıyorlar.
Gel oğlum.
Sen önüne bak tabii.
Bakıyorum ben.
Buralara gelmeyeceksin ya.
Bak. Evet. Ne var orada? Kaplumbağa bak.
Bak nerede yüzüyor şu an. Cansu bak. Bak, bak, bak.
Hadi girelim.
Orada yüzebiliyor işte, gidiyor oraya.
Tamam.
Kaçar ama canım.
Ya kaçmazsa?
Güzel de kaçar.
Kaçar ya, saçmalama.
Kaçar canım.
Saldırgan bir canlı değil ki o. Derinliği nasıl acaba?
Derin değil abi. Şuralar normal. Yani derin değil. Abi şuraya baksana.
Ay bu da kokuyor.
Şurayı çeksene bir. Şurayı çek.
Yok ya, atlamam ya.
Çok güzel diyor.
Kokuyor lağım gibi ya.
Bak şu şeyler var ya. Hadi gel bir gidelim oraya. Mavi su bu. Mavi termal. Aa bak. Suyun rengi masmavi. Antalya'da hiç böyle yerler yok. Aa bak. Harika. Nasıl? O değil de kükürtün kokusu bildiğin resmen lağım kokusu. Ama o tabii kükürtten kaynaklı. Çok da güzel. Suyun rengi çok güzel. Kayalıkların arasından da sular akıyor. Burada çamur yapabilir misin Ahmet abi?
Kokuyorlar.
İyi geliyormuş vücudumuza.
Hep öyle diyorlar.
Burada da yapabilirsin yani.
Çamur nerede ama?
Çamuru nereden çıkıyor? Bence içindendir. Yani dalıyorsun, içeriden çıkarıyorsun, sürüyorsun. Güneşte kurumasını bekliyorsun. Abi Burak normal değil mi? Burada bir şey yok. Burada düz. Herhalde.
Bokun içinde yüzen. <laughs>
<laughs> Evet. Bokun içinde yüzüyor. Bokun içine getirdin bizi ya.
O septikte bokun içinde yüzmek için 75 lira para vermiş.
Oha! Abi gördün mü?
Ne oldu?
Gümüştü bu.
<laughs>
Oha!
Kadir bilekliğin de rengi değişmiş.
Bir su demek ki etkisini yaratıyor.
Aynen öyle. Kükürt ya. Kükürt olduğu için gümüşü bozuyor.
Aynen.
Arkadaşlar buraya gelirseniz
Gümüşü bozduğu gibi bizde bozar mı acaba?
gümüş bir şey veya çelik, metal, onlar da olur değil mi? Metal de olur bence.
Tabii.
O tarz şeyleri takmayın, çıkarın. Altın hariç altında bir şey yok, evet. Evet, kanalımıza ne oluyor? Abone oluyorlar.
Abone olun, like atın.
Like atın, paylaşın, yorum yapın.
Takip etmeyi unutmayın. Yorum yapın. Kesinlikle yorum yapın.
Takip etmeyi unutmayalım. Çok sıkıntı ya. Şuna baksana.
Açılsın.
Bu gümüş rengindeydi. Kapkara olmuş.
Omuzlarım yanmış.
Kara da değil, mavi oldu lan o da. O da mavi oldu.
Böyle değişik böyle, hayır morumsu bir renk bak.
İşte sen şunu görmüyorsun şu an, masmavi buralar.
Parlıyor. Evet evet. Mor mor.
Hatta lacivert gibi. Evet, mor lacivert.
Morumsu bir renk var. Baksana. Parlıyor bir de.
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak.
Yani gümüşe renk katmak istiyorsanız girebilirsiniz.
Bir saniye Ahmet, uçurma ipi.
Oo. İşte böyle. Bir saniye. Geliyorum. İnsene biraz aşağı. Evet. Suyun dibinde bu şekilde. Çamur. Aynen bu şekilde böyle üstüne sürüyorsun. Ve bunun kurumasını bekliyorsun. Suratım nasıl şu an? Yarım yamalak mı? <laughs> Abi yalnız var çok güzelmiş. Çok güzel. İstersen saçına sür. Şöyle. Her yerine sürebilirsin. Kuruduktan sonra yıkanıyorsun. Bitiyor. Böyle. Kükürtlü suya gittik. Orada biraz zaman geçirdik. Çamur falan sürdük vücudumuza. Şöyle gümüş kolye vardı. Gümüş kolyenin son hali karardı. Aynı şekilde bileğimdekinde de. Şöyle görüyorsunuz.
Ben daha vereyim, dur.
Altını mı kıssam bunun ya? Çok sıçradı.
Kız tabii. Kadir Şef bugün size balık hazırlıyor.
Kedi, miyav.
Balık keyifs. Bugün menümüzde balık, somon.
Somon.
Somon balığını yapıyoruz. Ardından çupra. Bir tane de çupra gömeceğiz.
Somon çok iyi görünüyor ama.
Salatalarımız, hayır, somon harbi güzel gözüküyor.
Nerenin somonu Kadir Bey bu?
Norveç somonu olabilir.
Norveç İsveç arası yüzüp gelmiş mi?
Büyük ihtimalle öyle. Yani o yüzden tam Norveç diyemiyoruz derken yandım. Sıçrıyor.
Bir şey diyeceğim. Arkanızdaki misafire bakın. Kutuya yat.
Evet.
O kokuyu aldı geldi hemen zaten. Tekir.
Tam şey ya. Yani kaldığım mekan nasıl?
Aç.
Para verdim o kadar.
Tabii para verdik. Bungalov.
Bungalov. Aynen. Oo. Çok iyi pişmiş ha. Görüyor musun? Evet. Toplanma zamanı. Dönüş vakti. Her yer her yerde. <laughs> Tatil bitti. Bizimki böyle geldi böyle gidiyor. Evet, valiz orada. Evet Filiz.
Bitti gidiyoruz.
Ne diyorduk? Gidiyoruz mu?
Bitti gidiyoruz.
Toplanalım hadi.
Bitirdik.
Sen çok güzel çıkıyorsun.
Pembeli ya aynen.
Yalnız hala kükürt kokuyorsun.
Sen?
Ben mi? Ben kokmam.
Çamaşır suyuyla yıkayın.
Ararsa ararsın, ne yapabilirim?
Ne yapayım?
Kapat. Pazartesi açık mıyım ben?
Evet.
Evet arkadaşlar, kükürtten kalan kalıntılar şöyle. Bakın.
Şöyle şunu şuraya koysam.
Şöyle kükürt kalıntısı.
Tatil bitti, görüşürüz.
Aynen bitti. Bay bay.
Asil Eren.
Yavaş ol. Yavaş. Ne yapayım?
Koşma koşma, tamam öyle koşma.
Ne yapayım söyle hadi.
Bavulu bence oraya koy, en öne bebek arabasını koyalım. Ha?
Sonra neyi koyayım buraya arkaya? Kullanmayacağım.
Onları koy, onu koyma. O termos falan koy.
He? Şuna.
Kapanmadı da ondan. Bence yastığı koy. Çocuğun yatağını koy.
Onu nereye koyacağım?
Arkaya koy onu da.
Buraya girmez ki.
Koy koy girer. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Yol orası yol. Nereye gidiyor? Mesela nereye koyarsın? Yol. Sen gidemezsin. Gel gel, şey oto ötüyor.
Walking down the street on a summer day, feel the breeze, the warmth, and the sun's ray. Thinking about you, my heart starts to sway.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi bayramlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.